Paranı ver, gönlünü ver, selam ver, sırrını verme. Günlerini say, servetini say, büyüklerini say, aman yerinde sayma. Emek ver, kulak ver, bilgi ver, hiçbir zaman boş verme. Elini aç, kapını da aç, ağzını da açma. Okumaktan zarar gelme, oku ama lanet okuma. Çocuk besle, garip doyur, kin besleme. Ev al, araba al, bahtına alma. Bölücü, alıcı ol, satıcı ol, kalıcı ol, bölücü olma. Sesten, ustan yaşlanma. İtil, atıl, satılma.